Efendim bir kez daha merhaba. Reklamların ardından devam ediyoruz. Bu bölümde yargı paketini konuşacağız. Artık sona doğru gelindi. Adalet Bakanı'nın da konuya ilişkin açıklamaları var. Kamuoyunda aslında af yasası olarak dillendiriliyor ama e, infaz düzenlemesini daha geniş kapsamlı olarak içeriyor galiba. Hakikaten bir af var mı yok mu? E, çünkü 50 bin mahkuma e, tahliye yolu gözüktü şeklinde haberlere de tanıklık ettik. Hepsini konuşacağız. Star Gazetesi yazarı avukat sayın Cüneyt Altıparmak yayın konumuz. Cüneyt Bey merhabalar hoş geldiniz. Merhabalar, iyi yayınlar. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, bu 10. Yargı paketinde artık sona doğru gelindiğini anlıyoruz. Ee, ve dikkatle takip ediliyor. Ee, Sayın Bakan, af kesinlikle yok. Genel aftan bahsetmek doğru değil dedi ama bir takım düzenlemelerle de e, bazı tahliyelerin olacağı, olabileceğini de anlıyoruz. Biraz detaylandırır mısınız? Ne var, ne yok bu paketin içeriğinde? Şimdi bir kere şöyle e, belirtmek gerekiyor. E, Murat Bey, bu Konular konuşulduğu zaman bir takım kavramlar birbiri içerisine giriyor. Yani biz bir taraftan af yok derken veya bakanlık konuyla ilgili bir af olmayacak derken öbür taraftan da bir takım mevzuat düzenlemelerinden bahsedince kafa karışıklığına sebebiyet veriyor. Bir kere bunu düzeltmek gerekiyor. Ortada bir af veya bizim anladığımız anlamda genel af dediğimiz tüm e, suçluların, bütün e, cezalarının veya kalan cezalarının e, affedilmesi veya e, infazlarının bir şekilde ortadan kalkmasına sebebiyet verecek bir düzenleme e, bulunmadığını net bir şekilde söyleyebiliriz. Ama ne var? Şu var. Biliyorsunuz 2020'de e, COVID izninden yararlanıp açık cezaevinde bulunanlara bir denetimli serbestlikten faydalanma hakkı tanınmıştı. Bu kimlere tanınmıştı? Hükmü infaz edilenlere yani cezası kesinleşmiş olanlara. Suç tarihi itibariyle Aynı olmasına rağmen, Covid döneminde cezası kesinleşmemiş olup bu durumdan yararlanamayanlar oldu. Daha sonrası daha sonra cezası kesinleştiği için bu sefer karşımıza aynı durumda olan ama farklı bir infaz rejimiyle karşı karşıya kalan bir e, hükümlü grubu çıktı. Aslında Sayın Bakan'ın işaret ettiği nokta bu. E, o tarihten itibaren e, yapılan düzenlemenin ee, biliyorsunuz 2023'e kadar uzatıldı. Şimdi ise konuşulan o, o düzenlemenin güncel tarihine getirilmesi ve böylece e, şu anda infaz süresi bağlamında e, olanların veya infaz içerisinde olanların tıpkı COVID izninde olduğu gibi 5 yıl kalanların e, COVID izni kapsamındaki koşullar uyarınca e, dışarıya çıkabilmesi yani cezaların mahvedilmesi değil, e, denetimi serbestlikten daha erken faydalanabilmesi önünü açan bir düzenleme var. E, bu düzenlemede sayılar işte bazı zaman 100 bin deniyor, bazı zaman 50 bin deniyor. E, bunu net olarak bilemeyiz hiçbir zaman ama tahmin edilen bir e, sayı var. E, bu sayının da bir şekilde infaz rejimi değişmiş olacak, tıpkı Covid izninden faydalanıyormuş gibi olacak. Bütün mesele bu. Bir de bu konuyla ilgili bir husus daha var. Bu da işte 4-6-4 ilgili düzenleme olabilir dedi Sayın Bakan. Onu da şöyle e, anlatmakta veya şöyle izah etmekte yarar var. Bir kişi bir suçu işlediği zaman, birinci kez işlediği zaman e, infazı daha az. İkinci işlemişse üç, iki, e, üçte ikisini yatıyor. Daha sonra dört bölü dördün yani tamamını yatıyor. E, burada şöyle bir durum var. E, terör suçları için, cinsel suçlar için, uyuşturucu suçlar için uygulanan rejimin e, bir kereden basit ve adi suçlarda fazla sayıda işlenmesi halinde uygulanmasının bir eşitsizlik yarattığı. Ee, bunun için de bu 4 artı, 4'te 4 dediğimiz tam ceza infaz koşulunun en azından 2 bölü 3'e çekilmesi bağlamında bir takım düzenlemeler gündeme gelecek. Bu da ne oluyor? İnfazı değiştirdiği için, infaz kurumunu değiştirdiği için bir anda biz bazı tahliyeleri görebiliriz. Mesela aslında, e, özeti bu aslında evet yani genel af yok ama e, aslında dolaylı da olsa bir af Af olarak nitelendirmemek gerekiyor ama dışarı çıkacak olanlar da var. Covid'de infaz infaz, i̇nfaz yasasını infaz rejiminde, heh. İnfaz rejiminde bir değişiklik söz konusu. Af dediğimiz şey, Farklısı. tekrar söylemek istiyorum bunu. Af bir cezanın tüm sonuçlarıyla ortadan kaldırılması. Burada e, af dediğimiz zaman şu olur, bir kişi... Hiç suç işlememiş hale dönüşür. Burada kişinin hiç suç işlememiş hale dönüşmesi gibi bir söz, söz konusu değil. Şöyle bir örnek hiç doğru olur değil. mu? Sağlık koşulları nedeniyle e, çıkarılan veya yaşı gereği, sağlığı gereği affedilenler, bunu örnek teşkil eder mi? E, o af da e, aslında infaz aflıdır. E, o da cezayı ortadan cezayı ortadan kaldırıyor. Yani ceza çekilme durumunu ortadan kaldırıyor veya hükümlülük durumunu ortadan kaldırıyor. Tabi sabıkası, infazı kalıyor. Biraz daha farklı şöyle, denetimli serbestlikten faydalanmak için belirlenen süreler var. Bu süreleri genişlettiğimiz andan itibaren, mesela cezaevinde 5 yılı kalmış birisi denetimli serbestlik koşuluyla e, dışarıya çıkabiliyor. Bu herhangi bir suç işlediği zaman tekrar kendisinin içeri alınabileceği anlamına geliyor ve kendisinin o denetimli serbestlik süresi içerisinde bazı yükümlülükleri de yerine getirmesi yani cezanın infazı devam ediyor ama bu ceza evinde olmuyor. Biz de infaz dediğimiz şeyi biz dar anlamda anlıyoruz. E onu da ceza evinde anlıyoruz ama infazın farklı farklı türleri var. Bir de bu paket gündeme gelince sadece böyle af üzerinden tartışıldı veya biraz önce belirttiğim o mükerrelilere ilişkin düzenleme üzerinden tartışıldı. Başka bir düzenleme de geliyor. Özellikle ceza adaletiyle ilgili bir takım toplumda sorunlar veya soru işaretleri var. Bunu çözmek adına da bir ee, bölü beşin yatma zorunluluğu getiriliyor artık. Yani bu her bu da ceza. konuşuluyor hmm. pakette. Tabii her cezanın örneğin bir yıl aldığınız iki buçuk ay. Altı ay cezalan bir ay. Üç ay cezalan on sekiz gün. Bir ay cezalan altı gün cezaevinde kalmak zorunda kalacak. Yani Bu, bu pakette bu, bu var mı? Bu da konuşuluyor evet. Bu pakette hmm. olacağı söyleniyor. Bir de özellikle e, cezasızlık algısıyla mücadele kapsamında kişinin sabıka durumunu biz tutuklamada önemli bir veri olarak kabul etmiyorduk. Bunun hakim takdirine dayalı olarak e, bir tutuklama sebebi olarak da sayılabilmesine ilişkin bir düzenleme yapılıyor. Hani şunu görüyoruz ya, işte beş kişiyi bıçakladı ama serbest kaldı. Veya yakalanan kişinin geriye dönük çok olaya ismi karıştığını görüyoruz. Ama tutuklama olmuyor. Çünkü o olayla ilgili baktığın zaman işte diyor suç tutuklamayı gerektirmiyor. E, bu düzenlemeyle, gelecek yeni düzenlemeyle biz bu bağlamda da hakime bir takdir yetkisi verildiği kişi artık suç makinesine dönüşmüşse bunun tutuklanmasının da bir makul gerekçe olabileceğinin e, değerlendirme kriterleri içerisinde alındığını görüyoruz. Özetle bunlar geliyor. Ama tabii toplumu en fazla ilgilendiren konu sizin de belirttiğiniz gibi e, halk e, halk tabiriyle af bizim tabirimizde infaz rejiminde değişikliğe gidilmesi e, yönü. O konuşuluyor ama ceza adaletiyle e, içeride olup e, e, bir şekilde faydalanması gereken bir takım haklarından faydalanamayanların da haklarını tesis edildiği dengeli bir paket olduğunu söyleyebilirim. Bir de şöyle haberlere denk geldik. İyi hal indiriminden kaynaklı e, yine orada da sayılar telaffuz ediliyor. Mesela 20 bin kişinin e, tahliye edileceği gibi e, söylemler, ifadeler var. Burada iyi hal indirimi ne ilişkin bir düzenleme olacak mı ki? Bunu aslında tersten bakmak lazımdı. Ce, e, cezasızlık algısını ortadan kaldırmak adına e, daha önce bu yönde verilen kararların artık verilmemesi gerektiğinde bir beklenti vardı aslında. Buradan ne anlamak gerekiyor? Murat Bey şöyle e, bahsedeyim. Bu konuyla ilgili, iyi halle ilgili bir düzenleme yok. Yalnız iki konu var. E, Türkiye'de çok tartışılıyor ve çok tartışılıyor. Yani bunu hukukçu olmayanlar gündeme getirdiği zaman da bir takım sorunlar çıkıyor. Birincisi biraz önce belirttiğim o tutuklama sebebi. Şimdi mesela o konuda çok ince bir çizgi çizmek gerekiyor. Aksi takdirde bu sefer takdiren tutuklama rejimine dönüşebiliriz. Çünkü Türkiye'de yargı tutuklamayı tabiri caizse fazla kullanıyor. Ee, fazla kullandığı için de gerekli olan tutuklamalarla, gereksiz olan tutuklamalar birbirine karışıyor. Böyle bir yapısal sorunumuz var. O mesela biraz önce belirttiğim hususta çok ince bir çizgi çizmek gerekiyor. İkinci hususta sizin bu belirttiğiniz iyi hal indirimi. İyi hal indirimi kaldıralım diyorlar. İyi hali kaldırdığınız andan itibaren sizin e, Türkiye'de ilk kez suç işlemiş ve suça hasbel kadar karışmış bir kişiyle suç makinasına dönüşen kişi arasında takdiri bir indirim nedeni yapamamanıza neden nedenler sebebiyet doğurur. E, bu da ceza adaleti anlamında sıkıntılıdır. Yani hani bir taraftan bir şeyi iyi yapalım derken öbür taraftan büyük bir haksızlığa sebebiyet vermiş olabiliriz ama özetini şunu söyleyeyim 5 yıl veya daha az süresi kalanların denetimli serbestlikle de çıkabildiği ama bundan sonraki suçlar için ceza yasanın çıktığı suçta tarihten itibaren de e, cezanın en az 1 bölü 5'ini fiilen ceza infaz kurumunda geçirildiği yeni bir evreye yeni bir sisteme geçiyoruz af konusu çok konuşuluyor bana da gelen sorular arasında bu var af konusunun gündeme gelebilmesi için Türkiye'de bir yasanın çıkarılmasından fazla bir mutabakata ihtiyaç var. Önce ceza adaleti sistemini yerine yerleştirmek ve toplumun evet insanlar ceza aldığı zaman içeride kalıyor. Bu e, konudaki kanaatinin netleşmesinden sonra ülkede bir af gündeme gelebilir. Af bir yönüyle hukuki ama daha çok siyasi bir müessesedir, siyasi bir kurumdur. Peki, 5 yıl ve daha az cezası olanlara bir tahliye söz konusu olacak. Burada bir suç ayrımı var mı? Tüm, herkesi kapsayan bir durum mu? Hayır, bu bütün suçlar için geçerli bir durum değildi. Bu COVID döneminde de aynısıydı. Terör, işte bazı nitelikli suçlar var. Bu suçlar bu kapsam içerisinde değil. Tabii biz şu anda önceki önermeye veya önceki duruma göre konuşuyoruz. Kanun koyucu bunun kapsamını bir tık daha genişletebilir. Bunun içerisinde terörü alırsa terör de bu suçlardan yararlanabilir veya cinsel suçlar da bundan faydalanabilir. Ama şu andaki eğilim, genel eğilim bu tip uyuşturucu, terör ve cinsel suç dediğimiz nitelikte olan, infazı da farklı dereceme tabi olan suçlar için böyle bir geçerlilik durumunun durumun olmadığını, böyle bir taslakta böyle bir maddenin olmadığını söyleyebilirim. Peki son olarak e, tabi bu cezasızlık algısına yönelik adımlar e, daha çok beklenti içerisindeydik bu pakette ama Sayın Bakan sanki bir sonrakinde de e, da yine bunları kapsayacak geniş kapsamlı düzenlemenin olabileceği yönünde e, açıklaması olmuştu. Tatmin edici olur mu bu cezasızlık algısı toplumu tatmin eder mi bu pakette göreceğimiz adımlar yoksa bir sonrakinde daha geniş kapsamlı yeni şeyler görür, görür müyüz? Ha, yani tabii hukukçu olarak biz maddelere önem veriyoruz ama toplumun daha çok uygulamaya önem verdiğini görüyoruz. Yani mahalledeki problemli tip 2-3 gün sonra dışarı çıkıyorsa ve evine tekrar gelip bir olay çıkarıyorsa burada maddede ne yazdığı veya mevzuatta ne gibi değişiklik oluyla toplum ilgilenmez. Onun için biraz uygulama sürecini görmek lazım. Uygulamada nasıl bir reflekse veya nasıl bir tavra dönüşecek onu netleştirmek lazım. Ama atılan adım mevzuat anlamında doğru. Bir takım benim de eleştirilerim olduğu birkaç yazı yazmıştım bu konuda. Bazı hususlar net çizmek gerekiyor. Bu sefer aksine bir şekilde istimale açık bir alanda hukukta bırakmamak gerekiyor. Çünkü tutuklama dediğimiz tedbir çok nitelikli bir tedbir. E, kolayca başvurulabilir duruma getirdiğimiz zaman bu sefer kişi hak ve özgürlükler noktasında e, bir alan daralmasına sebebiyet verebiliriz. Ama şu var suç makineleriyle ilgili de tutuklama olmalı mı derseniz evet olmalı. Çünkü kişi zaten buna yatkın bu yatkınlığın e, önlenebilmesi için de bir tedbirin gündeme geliyor olması bence önemli. Dediğim gibi dengeli bir paket, kendi içerisinde tutarlı bir paket. Ama bu pakette sadece bu sorunlarımız, yapısal sorunlarımız çözülmeyecek. E, bunu Sayın Bakan da söylemişti ve biz yargı reformu strateji belgesinde de bunu görmüştük. Biz şu anda 11. 10. paketi konuşuyoruz. Belki Türkiye'nin birkaç paket daha ihtiyacı olacağı ve en önemli ihtiyacının da ben infaz rejimi konusunda bir anayasal düzenlemenin olması. Bu tıpkı orman yasası gibi e, korunaklı bir alan ilan edilmeli, e, e, infaz yasası da kolay kolay değiştirilememeli, kolay kolay e, kanunla değiştirilebilecek durumdan e, çıkarılması gerektiği kanaatindeyim ki böyle cezasızlık algısı ne bir şekilde yerine otursun. Şimdi anayasal düzenlemeye ihtiyaç olduğu konusu sunu açınca biraz belki bağımsız olacak ama siyasi yorumlarınızla da öne çıkan bir isim olduğunuz için şunu hemen ilave edeyim. Sayın Bakan'la e, Sırı Süreyya Önder'in rahatsızlığı olmasaydı bugün heyet bir araya gelecekti. E, ve Pervin Buldan'ın sözlerini çok tartıştık konuştuk. Öcalan'a fiziki bir e, özgürlüğe doğru adım adım gidiyoruz demişti. E, oradaki bahsedilen durum anayasal bir düzenlemeyle olabilecek bir şey mi e, ve ne ifade edilmiş olabilir orada ona ilişkinde bir cümle söylemenizi isterim buyurunuz. Murat Bey şöyle söyleyeyim ben bu tip konuların özellikle bu terör Türkiye sürecinde Türkiye'nin hukuki ve askeri anlamda herhangi bir e, gevşemeye veya rahatlığa sebebiyet vermeden adımlarımızı istikrarlı bir şekilde devam ettiğini görüyorum. Bu da aslında ortada e, flaş bir şekilde ortaya atılan açıklamaların dışında tam e, tam anlamıyla bir netleşmiş bir alan olmadığını işaret ediyor biz ne zaman bunu konuşabiliriz? E, terörsüz Türkiye meselesiyle ilgili ön şart gerçekleştikten sonra. Ön şart ne? Silahların bırakılması. Silah bırakıldıktan sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti kelim devlet olma anlayışı çerçevesinde bir takım adımlar atabilir. Buna kimse niye adım atıyorsunuz şeklinde bir tepki de veremez. Çünkü bunun bir şarta bağlanmadığını görüyoruz. Burada özgürlük veya bir kişinin üzerinden af meselesini tartışmak veya sembolik bir kişi üzerinden bu konuyu e, özgürlükler meselesi bağlamında tartışmanın da çok doğru olmadığını düşünüyorum. Bunun hukuki bir e, durumu da yok. Yani şu anda e, Abdullah Öcalan'la ilgili karar kesinleşmiş ve infazı devam ediyor. Tek nokta var, o da işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin umut, umut hakkı dediğimiz meselesi var. O da bir kişiye doğrudan tahliye imkanı veren bir müessese değil, Sayın Bahçeli'nin belirttiği umut hakkı meselesi. Umut hakkı meselesi, tahliye edilebilme imkanı vermesi. Yani bir kişi ömür boyu hapis cezası alsa da 25 yıldan sonra durumunu değerlendirip bu kişi eğer topluma kazandırılabilecek bir vasfa haiz olmuşsa bu kişiyle ilgili gerekli tedbirleri al veya infaz rejiminde bir takım değişikliklere git. E, Türkiye'de şu anda infaz yasasıyla ilgili veya bir af oluşabilmesiyle ilgili durum için bir anayasal çoğunluğa ihtiyaç duyuluyor. Normal Kanun niteliğindeki bir hususta af da sağlanabilir. Afın kapsamı da bu anlamda önemli. Yani terör suçlarını da kapsayabilir veya kapsayamaz. Veya siz terör suçlarını kapsamaz diye çıkarsınız. Bunu Rahşan Afı'nda görmüştük. Ee, Anayasa Mahkemesi kapsamı bir şekilde başka suçlara e, atfedebilerek geliştirebilir. E, onun için şöyle söyleyeyim özetle. Bu konunun konuşulması hukuki pratikten uzak daha çok siyasi anlamda mesaj veren e, ifadeler olarak değerlendiriyorum ve bunun bir gerçekliğinin oluşabilmesi için de benim şunu görmem lazım. Meclise bir kanun teklifinin gelmesi lazım. Şu ana kadar somut bir meclise gelen bir teklif var. Umut hakkı ile ilgili. Umut hakkı konusunda da Sayın Bahçeli'nin açıklamaları da birbiriyle örtüşüyor. Ama bunun da bir komisyon gün, gündemi veya işte genel kurul gündemi görme ihtimali şu aşamada çok sanki. Peki, bunu da bu şekilde açıklık getirmiş olduk. Ee, son olarak, e, bu kez tamamen son ve son diyorum bir konu konuya açıyor. Meclis süreci nasıl olacak bu yargı paketinin ne zaman e, kamu tam paylaşılır? Çok kısa da onu rica edeyim, buyurunuz. Ya, ya e, bu e, taslağın biliyorsunuz komisyondan çıkması gerekiyor. Komisyondan çıkışı e, bunun 15 veya bir ay, e, 15 gün veya bir ay sürebilir. E, tabii bunun e, daha hızlı çıkacağını düşünüyorum ben. Yani e, uzlaşma üzerinde metin üzerinde uzlaşılırsa biliyorsunuz partiler. Komisyondan kararlar e, hızlı bir şekilde çıkıyor. Ben tahminim, tahminimi söyleyeyim. Bir ay içerisinde bizim konuyla ilgili net bir tabloyu görürüz gibi düşünüyorum. Bu daha da önce olabilir. Tabii bu meclisin pratik çalışmasıyla ilgili bir durum. E, biliyorsunuz zaman zaman bazı meseleler meclis çalışmasının meclis hükmetini e, etkileyebiliyor, bozabiliyor. Bunu işte İstanbul soruşturmalarında mesela gördük. Birkaç gün meclis çalışamaz durumda oldu bazı protestolar sebebiyle. Böyle bir durum olmazsa normal şartlar altında biz bir ay içerisinde bu konuyla ilgili daha netleşmiş bir tabloyu görürüz gibi düşünüyorum. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sayın Altıpan'la vakit ayırdınız. Teşekkürler sağ olun